Şimdi arkadaşlar tamam, bir ikinci yıl kutlaması konuşma cümlesi ya da her nefsi kimse artık şey yapalım. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki biliyorsunuz ki bundan tam tamına iki yıl önce e, iki bin on dokuz iki bin on dokuzda yirmi dört Ocak'ta e, DLive'a geldim ve yayın yapmaya başladım. Bu süre zarfında çok fazla insanlarla tanıştık. Çok fazla ee, insanların kimisinin derdine yardımcı olduk, kimisini deli gibi eğlendirdik, kimisiyle başka sohbetler içine girdik, kimileriyle oyun oynadık vesaire vesaire. Ve bu kadar uzun süre zarfında yaklaşık bir yedi yüz küsür günde, örnek veriyorum iki yılda toplam yedi yüz elli gün varsa bunun yedi yüz otuz günü ben yayın yaptım. yedi yüz otuz gün boyunca yayın yaptım bu iki yıl boyunca. Ee, ve yapmaya da devam edeceğiz gibi gözüküyor. Kimi zaman böyle yükseldik, bazen dramalar yaşadık, düştük, tekrar böyle yükselmeye çalıştık, tekrar düştük. Yani sonuç olarak hepimiz insanız ve bir hayat yaşıyoruz. Ben de her gün yayın yaptığım için ve yayınlarımın süresi birazcık fazla olduğu için ee, nasıl söyleyeyim? Kimisi oyun izlemek isterken kimisi muhabbet etmek isteyebiliyor. Herkesin böyle bir e, beklentileri farklı olabiliyor yayınlardan. Ama yayınlarda, ya bir yayında uzun süre kalan insanlar bunu zaten biliyorlar. Ama size şöyle söyleyeyim. E, P'cim çok teşekkür ederim Diamond'ın için. Hayırlı yıllar Rondla, Rod, Rodlu abi demiş. <laughs> Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Ee, ben bir yayın içinde sohbet de ediyoruz. Muhabbet de ediyoruz. Yeni yeni trend şeylere de bakıyoruz. Gündemle konuşuyoruz. Oyunla oynuyoruz. Farklı farklı oyunlar oynuyoruz. Yani bu biliyorsunuz neredeyse bir yayında en az farklı oyun şeyini bir üç yapmaya çalışıyorum sürekli. Örnek veriyorum, bir roket giriyoruz, risk giriyoruz, başka şeyler giriyoruz. Yeni çıkan oyunları takip etmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi ben elimden geldiğince sürekli sizlerin bu destekleriyle, gönderdiğiniz limonlarla, chatte olduğunuz aktiflikle bir yerlere gelmeye çalışıyorum. Ve bu desteklemenize karşılık da sürekli bir kendimi ge- geliştirmeye çalışıyorum. Geçen yıl, geçen yıl iki bin yirmiye girerken DLive'da ya global partner olacağız yıl sonuna kadar ya da biteceğiz demiştim. Ee, global partner olamadık. Bu gerçekten benim hevesimi çok büyük bir şekilde zedeledi. Ee, Gerçekten çok büyük bir şekilde zedeledi. Ama bilmiyorum, şu an zaten bir hafiften bir düşüş dönemindeyiz. Bunu zaten hepiniz farkındasınızdır. Tekrardan bir en azından bir eski konumuma gelebilirsem tekrardan bu içimdeki enerji daha yüksek bir şekilde canlanabileceğini düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Genel olarak yayınlarıma gelen desteklerini esirgemeyen, zaten herkes kendini biliyor. Hani herkes kendi değerini biliyor bir nevi yayınlarda. Yani gelip abi bir buçuk yıl önce takip ettim amına koyayım hala kendini geliştirememişsin diyen tiplerden ziyade hani onlar kendini bir sik sanmasın. Eski takipçi olmak bir şeyin önemi değil. Önemli olan can olmak, önemli olan bizimle birlikte olmak. Çok teşekkür ediyorum yani. Dediğim gibi umarım tekrardan eski noktamıza gelip sonrasında ileriye doğru adımlarımızı atmaya başlarız. Şu an an itibariyle otuz beş abonemiz var. yirmi izleniyoruz. Belki bu yayın geçmişini izleyecekler, belki izlemeyecekler ya da ne bileyim belki aranızda eski insanlarla, eskiden yayınlara gelenlerle sohbet edenler varsa onlar anlatacak işte böyle böyle dedi, böyle böyle yaptı falan filan diye. Ama şuna emin olun, yüzlerce, yüzlerce insan geldi sürekli yayınlarımı bırakmamı isteyen, bırakmam için çabalayan, bana bir taraf gönder göndermeye çalışan çok fazla insan geldi. Samimi olduğum birçok insan da bu kişileri, grupları tarzı şeyleri biliyorsunuz. Umarım bunların da üstesinden gelip çok daha iyi yerlere geliriz arkadaşlar. Gerçekten seviyorum bu işi yapmayı ve bir insan gelip abi senin mesleğin ne dediği zaman, yayıncılık dediğim zaman ben mutlu oluyorum abi. Ya da herhangi başka birisiyle tanıştığım zaman ya da bir sohbet içindeyken sen ne iş yapıyorsun dediklerinde ben internetle uğraşıyorum. Yani ne yapıyorsun falan dedikleri zaman yayın yapıyorum. İşte sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz, insanların dertlerini dinliyorum, yardımcı olabildiğime yardımcı olmaya çalışıyorum dediğim zaman mutlu oluyorum yani.